Merhaba. Fenerbahçe taraftarları, sarı lacivertliler ilgili ilk elden haberleri kaçırmak istemiyorsanız abone olun, artık Fenerbahçe'den bilgiler içeren videoları her zaman paylaşıyoruz. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe, geçtiğimiz günlerde UEFA Şampiyonlar Ligi ikinci ön eleme turunda İsviçre ekibi Lugano'yu eleyerek bir sonraki turda Lille karşısına çıktı. Sarı lacivertli ekip bir sonraki karşılaşmaya yoğun bir şekilde hazırlanıyor. O arada Kanaryalar arasında yeni bir gelişme, teknik direktör Jose Mourinho'nun derinlemesine düşünmesine neden oluyor. Takım patronluğuna teknik direktör Jose Mourinho'yu atayan Fenerbahçe, transfer döneminde dikkat çeken hamlelere imza attı. Şampiyonlar Ligi'nde Lugano'nun engelini aşan lacivertli ekip, üçüncü ön eleme turunda Lille ile karşı karşıya gelecek. Trendyol Süper Lig'in başlamasına sayılı günler kala Portekizli teknik direktörü yurt dışı sorunu bekliyor. Gelecek sezon yabancı kotası on dörtte kalacak ve takım kadrosu yirmi sekize düşecek. Bu anlamda mevcut Fenerbahçe kadrosunda on sekiz yabancı oyuncu bulunuyor. altmış bir yaşındaki teknik adam, yeni yabancı takviyeler alabilmek için en az beş yabancı oyuncudan ayrılmak zorunda kaldı. İşte Fenerbahçe'nin yabancı futbolcularından bazıları. Dominic Lebrillante, Osayi Samuel Livakovic, Alexander Djiku, Rodrigo Bejo, Luan Peres. Deji Sis Comentros, S S Contedo F E Z Sentindo para Voces Pous Muito Importante S U Comentro E A T O Promamovadeo.